Kapanınca top süren adam bir şey yapamaz zannediyor da öyle değil. Rakip kapalı savunmayı top süren adam açar. Çalımcı adam yani. Çok güzel pas. Koyduk! Koyduk bak. Arkadaşlar bir 7 dakika gecikmeli gol oldu. Kusura bakmayın. Oy! Oy! Muhteşem, muhteşem. Orgazm, orgazm. Oy! Abi müthiş ya. Tam olarak. Oy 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 oy. Tam istediğim bak. Tarifini yaptığım şekilden gol geldi. İmparator amına koyayım. Orgazm oldum. Ben Fener'i böyle çok seviyorum ya. Koydu. Koydu. Harbiden salaktan gol istedik geldi ha. Asensio bir gol bir asist. Talisca bir gol bir asist.